Bikafalar'dan merhaba. Bir dönem Madonna ve Tupac birliktelermiş. Bunu Tupac'ın yıllar sonra ortaya çıkan ve açık arttırmada 200 bin dolara satılan bir mektubuyla öğrendik. Bugün size ayrıldıkları akşamın hikayesini anlatacağım. Yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tupac kapıdan giren Madonna'yı gördü ve gözleri büyüdü. Buraya geldiğine inanamıyordu. Aylar sonra ilk defa Harlem'e gitmişti ve çocukluk arkadaşlarıyla birlikte Harlem'in en yeraltı strip club'ı The Red Panther'deydi. Daha bundan birkaç yıl öncesinde hayal bile edemeyeceği bir şekilde takılıyordu. Eskiden burada arkadaşlarıyla para birleştirip taş kağıt makas oynarlardı. Kazanan kişi kucak dansını kapardı. Ama o günler geride kalmıştı. Tarih 20 Eylül 1993. Tupac 23 yaşında. Son 2 yılda çıkardığı iki albümle dünyanın en önemli rapçilerinden bir tanesi olmuş. Amerika'daki siyahların ve onların sorunlarının en büyük sesi haline gelmiş. Strip Club'daki yeri sahneyi tepeden gören locaya yükselmiş ve her arkadaşına istediği kadar kucak dansı ısmarlayabilecek kadar parası olmuş. Ama onun için bunların hepsinden daha şaşırtıcı bir gelişme vardı. Son birkaç aydır gizli bir şekilde Madonna ile takılıyordu. Madonna çoktan pop'un kraliçesi olmuştu ve o dönem dünyanın en büyük seks ikonu olarak görülüyordu. Peki ama şu an burada Harlem'de ne işi vardı? Hem de hiç koruması olmadan yanında sadece beyaz bir kadın olan asistanıyla birlikte. Buradaki insanlar olmaz ama eğer olursa içeride normal bir beyaz gördüklerinde bile ona sataşırlardı. Madonna'ya ne tepki göstereceklerdi? Madonna ayaklarında uzun deri çizmeleri, çıplak bacakları, siyah deri eteği, kolları kesik kürk yeleği, omuzlarına düşen sarı saçları ve havalı güneş gözlükleriyle yürüyordu. Tupac ona locadan el salladı. Pac'ın yanındaki üç arkadaşı, Harlemli bir rapçi, Harlemli bir berber ve Harlemli bir sokak ekonomisi girişimcisi henüz olayın farkında değillerdi. Dansçı kızlar da öyle. Madonna yürüdükçe insanlar ona yargılayan gözlerle bakıyordu ama henüz kim olduğunu anlamamışlardı. Sadece zengin beyaz bir kadının burada ne işi var diye düşünüyorlardı. Pac'ın arkadaşları ve locadaki 8 siyah dansçı kadın olaya anlam vermeye çalışırken Madonna ayaktaki Tupac'ın beline sarılıp onlara doğru döndü. Güneş gözlüklerini çıkardı. Dansçı kızlardan biri Madonna'ya şöyle bir baktı, sonra tekrar baktı, sonra bir daha baktı, gözleri büyüdü, nefesi kesildi ve çığlık attı.
Aman tanrım, bu Madonna! Masadaki herkes bağırmaya başladı. Nasıl yani? Evet, gerçekten o. Pac, sana inanamıyorum. Daha neler? Madonna içten bir şekilde gülümsedi ve masaya selam çocuklar dedi. Pac ona bir kadeh şampanya koydu. Madonna'nın hastası olduğu gülümsemesiyle ona baktı ve nasıl, neden diye sordu. Madonna elini yavaşça Tupac'ın belinden geçirdi. Sonra koluna götürerek üst kol kaslarında gezdirmeye başladı ve fısıldayarak "Dünya turnesi 5 gün sonra başlıyor ama yarından itibaren görüşmemiz imkansız. Sen de bu akşam burada olacağını söylemiştin, ben de özledim" dedi. Tupac'ın bedeni titredi. Kalbi yerinden çıkacak gibi atmaya başladı ve o harika gülümsemesi büyüdü. Madonna şampanya kadehini masaya doğru kaldırdı ve "Cheers" dedi. Sonra da dansçı kızlara bakıp "Bu kızlar neden şampanya içmiyor?" diye bağırdı. Asistanına dönüp çabuk 9 kadeh daha getirmelerini ve şampanya bittikçe yenisini açmalarını söyle. Bu akşam sen de içeceksin dedi. Tam bu sırada Tupac rahatsız edici bir bakış yakaladı. Harlemli rapçinin tüm keyfi kaçmıştı. Pac onu anladı. Bu insanlar Malcolm X'in beyaz bir kadın senin devrimini anlayamaz sözleriyle büyümüştü. Ve pop kültüründen zengin bir beyaz onların savunduğu her şeyin tam tersiydi. Pac Harlemli rapçiye doğru bakarken Madonna parmaklarını onun parmaklarının arasından geçirdi ve oturmak için onu koltuğa götürdü. Harlemli rapçinin yanına oturdular. Aniden masaya maytaplar içinde 5 şişe şampanya geldi. Herkes çığlık atmaya, bağırmaya başladı. Madonna yerinden kalktı ve elindeki şampanya kadehini fondip yaptı. Sonra da şişelerden bir tanesini aldı, kadehini doldurdu. Bir elinde şişe, bir elinde kadehle birlikte Pac'a yaklaştı. Önce kucağına oturdu ve biraz hareket etti. Tekrar ayağa kalktı ve kalçasını onun bedeninde gezdirmeye başladı. Üstündeki mini etek neredeyse beline kadar çıkmıştı. Bu sırada tüm omurgası oynuyordu. Harlemli rapçi Pac'a doğru eğildi ve "Pac, sırada ne var adamım? Belki Thug Life'dan ayrılırsın ve George Michael'da bir grup kurarsın. Tupac ve George Michael, Wham yeniden doğuyor" diye onunla dalga geçti. Yani Pac arkadaşını dinliyordu. Hatta arkadaşının sözleri onu biraz yaralıyordu da ama bu nasıl bir kadındı böyle? Bu kadar çekici olmanın imkanı olamazdı. Azgınlıktan elleri titremeye başlamıştı. Bu sırada Madonna son ve büyük bir kalça hareketi yaptı ve aniden kalkıp ayaktaki dansçı kızlarla dans etmeye başladı. Harlemli rapçi durmadı. "Buldum buldum. En iyisi sen de Michael Jackson gibi kendini beyazlaştır. İşte o zaman harika bir çift olursunuz" dedi. Pac sinirlendi.
İçinden lan daha albüm bile çıkaramamış, konserlerine 4 kadın geliyor, onları da götürmeye çalışıyor, bir de benim şu halimi yargılıyor diye geçirdi ama sonra utandı. Daha 2 sene önce o da aynı yerdeydi ve dava arkadaşlarına bunları söylemek doğru değildi. Utançla arkadaşına dönüp kim, ben mi, saçmalama adamım ne çifti diye yalan bir gülümseme atarak umursamaz bir tavır takındı. Sanki liseli gibiydi. Madonna'yı sevdiğini neden ona söylemedi? Bir saniye. Madonna'yı seviyor muydu? Gözünü kaldırıp onun tüm neşesiyle dansçı kızlarla dans edişine bir baktı ve evet, ben bu kadına sırılsıklam aşığım diye düşünüp derin bir nefes aldı. Madonna dans ederek yanına yaklaştı ve kulağına doğru eğilip hadi gel bize özel bir kucak dansı odası bulalım dedi. Bunu söylerken dudaklarını onun boynunda gezdirdi. Artık bitti. Buna itiraz edemezdi. Acilen o özel odaya gidecek, başına gelen mucizeyi sonuna kadar yaşayacak, sonra da buradan direkt MTV binasına gidip seviyorum ulan diye bağıracak, tüm kariyerini çöpe atacak, sonra da dönüp sokak ekonomisi girişimcisi arkadaşının yanında işe girecek, 2-3 sene içinde de sokaklarda vurularak öldürülecekti. En mantıklı seçim buydu. Dönüp Madonna'nın gözlerinin içine baktı. Burunları ve dudakları birbirine değmek üzereydi. Ama tam o an locanın kapısında bir hareketlenme oldu. Bir 2pac hayranı içeriye girmeye çalışıyordu ve korumalar onu tutuyordu. Genç adam içeriye doğru bağırıyordu. Bunu bize nasıl yaparsın Pac? Bu beyaz kadının burada ne işi var? Defolsun gitsin. Onu burada istemiyoruz. Pac'ın korumaları adamı yaka paça tuttu ve barın korumalarına teslim etti. Korumalar onu dışarıya çıkarırken 2-3 masa onları yuhlamaya başladı. Pac panikledi. Daha önce olmuştu. Siyah aktör ve müzisyenler beyaz kadınlarla yaşadıkları ilişkiler yüzünden topluluk tarafından dışlanmıştı. Sahip olduğu her şeyi siyahların sesi olması sayesinde elde etmişti ve her şey geldiği kadar hızlı gidebilirdi. Madonna'ya döndü ve yapamam Em, burada herkes bize bakıyor dedi. Madonna bozulmuştu. Son 20 yılda ilk defa böyle bir teklifi reddediliyordu. Tamam dedi ve tekrar ayağa kalktı. Pac aşık olduğu kadının böyle bir teklifini geri çevirdiği için kendinden utanıyordu. Sevdiği kadına sahip çıkmaktan korkacaksa para ve şöhretin ne anlamı vardı ki? Bu sırada DJ hafiften müziği kıstı ve komik sesli bir sunucu konuşmaya başladı. Kısa bir girişin ardından bu akşam aramızda çok özel bir konuğumuz var. Madonna diye bağırdı ve Like a Virgin çalmaya başladı. Madonna yanındaki dansçı kızlara hadi kızlar sıra bizde diye bağırdı. Kızlar woohoo diye karşılık verdi. Madonna Pac'a göz ucuyla bakıp hafif gülümsedi ve sahneye doğru yürümeye başladı. 2pac arkasından gitti ve kolundan yakalayıp hayır Em, Harlem'de bunu yapamazsın dedi. Madonna ben kötü bir şey yapmıyorum diye karşılık verdi ve yürümeye devam etti.
Sahneye çıkınca mikrofonu eline aldı ve "Selam Harlem, ben Madonna. Bu akşam sizi biraz eğlendirmek istiyorum" dedi ve sonra DJ'ye dönüp "Benim şarkılarımdan Erotica'yı çalar mısın?" dedi. 5 gün sonra çıkacağı The Girlie Show dünya turnesinde Erotica çalarken gerçekten de deri kıyafetlerle direk dansçısı gibi dans ediyordu. Bu yüzden çok antrenmanlıydı. Yanındaki dansçı kızlara dönüp "İçinizden geldiği gibi ayak uydurun" dedi ve şov başladı. Sahnede ateş gibiydi. 2pac ve Harlemli rapçi barın önüne geçmiş ciddi surat ifadeleriyle sahneye bakıyordu. Derken barın yan tarafındaki bistrodaki siyah Pac'a doğru döndü ve "Yo Pac, bu ne rezalet adamım, senden utanıyoruz" diye ona bağırdı. Pac'ın korumaları adamı susturmak için harekete geçtiler ama Pac onları durdurdu. Bu adamın cesaretini arttırdı. "Kendi peri masalını başka yerde yaşa. Bu sokaklarda bunu istemiyoruz." Bağırdıkça öfkesi artıyor, sesi yükseliyordu. "Sana diyorum, duymuyor musun? Harlem'de seni seven herkese senin artık bir beyaz yalakası olduğunu anlatacağım. Sana diyorum, buraya bak, cesaretin varsa bak" derken kaltağını da alıp git buradan diye bağırdı ve elindeki bira şişesini sahneye Madonna'ya fırlattı. Madonna son anda kafasını çekti ve şişe arkasında patladı. Pac'ın korumaları adama saldırdı. Madonna Pac'ın gözlerine bakıp panikle sahneden indi. Adamın yanındaki iki arkadaşı Pac'ın korumalarına saldırdı. Mekandaki korumalar geldi ve onlara saldırdı. 8 koruma 3 adamı tekme tokat dövüyordu. Adamların dayak yemesinden rahatsız olan diğer masalar onları yuhluyordu. Pac gidip sahnenin aşağısından Madonna'yı aldı. Harlemli rapçi koşarak yanlarına geldi ve Madonna'ya ağzına geleni söylemeye başladı. "Herkesin tadını kaçırdın. Bu insanlara yaşamak için bari bu mahalleyi bırakın. Defolun gidin buradan" diye bağırıyordu. Pac kendisini Madonna'ya siper ederek onu dışarıya doğru götürdü. Sahneye gelenin bir kurşun değil bira şişesi olduğuna dua ediyordu. Pac ve Madonna dışarı çıktığında asistan iki elini sallayarak Madonna'nın şoförünü oraya çağırıyordu. Araba gaza bastı ve yanlarına geldi. Pac Madonna'yı arkaya bindirdi ve "Seni arayacağım, hemen gidin" deyip onu yolladı. Dönüp mekanın kapısına baktı, İçeriye girecekti ama bir an durdu. Göğsü sıkıştı. İçeriye girince alacağı tepkiler, arkadaşlarına yapacağı açıklamalar, onun yüzünden ağzı burnu kırılan siyahlar, tüm bunlar ona çok fazla gelmişti. Derin bir nefes alıp verdi ve tek başına Harlem sokaklarına doğru yürüdü. Bundan yaklaşık 1,5 sene sonra 2pac hapishanedeyken Madonna'ya bir mektup yazdı. O geceden sonra onu hiç aramamıştı. Bu yüzden mektup Madonna'yı şaşırttı. Mektupta 2pac Kendini şu satırlarla açıklıyordu. Senin siyah bir adamla görüntülenmen kariyerini hiçbir şekilde riske atmaz. Aksine seni daha açık fikirli ve heyecan verici gösterirdi. Ama benim açımdan bu durumun en azından o zamanki algıma göre imajım nedeniyle beni ben yapan insanların yarısını hayal kırıklığına uğratacağını düşündüm. Lütfen bu duruşumu aşırı ünlü bir seks sembolüyle birlikte olan çok az deneyimli genç bir adamın şaşkınlığı olarak gör. Sevgiler. Tupac hapisten çıktığında bir kere telefonla konuştular ama yoğun tempolarından dolayı hiç görüşemediler. 13 Eylül 1996 akşamı Madonna televizyon karşısında çığlık attı. Tupac ölmüştü.